Oyun ve Egemen herkese iyi günler diler arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Basit İcatlar serisinin ilk bölümündeyiz. Şöyle. Arkadaşlar ben Game Mode'u Creative yapacağım. Bir de flat yapacağım dünyayı. Basit icatlar arkadaşlar yapacağım. Umarım güzel olur. Yani umarım güzel olur. Yani. Açıldı. Şu kız karakteri hiç seviyorum. 1.8'de geliyor. Arkadaşlar ilk öncelikle yapacağım şey, yanlış hatırlamıyorsam zombi kapanı yapacağım da nasıl yapılacağını inşallah yanlış hatırlamıyorum. Zaten çoğu kişi biliyordur. Yani bilmeyenler için bir yapalım. Arkadaşlar benim Minecraft'ım birazcık sorunlu diyeyim ben size. Çok sorunlu hatta. Çok yani. Bile bile değil diyeyim. Yani öyle böyle değil yani, çok yavaş. Yani siz de görüyorsunuz. Çok yavaş. Gerçekten çok yavaş. Yanlış hatırlamıyorsam şu şekilde monte ediyorduk arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen bir zombi yumurtası alalım. Şimdi arkadaşlar zombi bunun içine düştüğü zaman hangi kapıyı kıracağını seçemez, bilemez. Buna bastığı anda şey olacaktır, zombi kendi kendine buraya sıkışacaktır. Ondan sonra ikinci icadımız, sıradaki icadımız TNT ile havai fişek. Bir dakika, bir malzemeyi unuttum. Özür dilerim. Şuradan bu. Şimdi arkadaşlar ilk adım 3x3'lük bir alanı kazıyoruz.
Ben de uzun süredir yapmadım. Tam hatırlayamıyorum. 1, 2, 3, 4 şöyle yapıyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, böyle yapıyorduk. Sonra bunun ya bir uçamadım. Şöyle dört yanını, çaprazları olmayacak. Dört yanını şu şekilde kapatıp o ortayı kıracağız. He, uçtum nihayet, Allah'ım. Sonra arkadaşlar buranın tam ortasına su döküyoruz. Ve bu kenarlarını TNT ile dolduruyoruz. Ortasını değil, sadece kenar. Tabii benim bilgisayarım çok yavaş olduğu için, yani yeni yüklediğim Minecraft aşırı yavaş. Diğerinin de versiyonu çok düşük. Şimdi şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sonra şunun etrafını şöyle komple redstone çeviriyoruz. Şöyle. Şöyle. Ya. Şöyle çeviriyoruz. Sonra şuraya bir tane daha koyuyoruz. Şuraya bir blok. Buraya buton. Şimdi arkadaşlar bizim yapacağımız şöyle bir şey olacak. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok fazla şey öyleydi böyleydi falan, o çok oldu. Şimdi şunun en sonuna redstone ekliyoruz. Bir tane repeater. Burada bütün repeaterlar ağzına kadar açık olacak. Ben ilk baştan söyleyeyim. Şu ortaya da bir tane TNT geliyor. Şöyle. Şimdi burası yandığında bu buraya elektrik iletecek. Tam bu yandığı zaman bunlar patlayacağı için onu havaya fırlatacaklar. Şöyle yanlış hatırlamıyorsam 3 tane koyuyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle. Ya arkadaşlar özür dilerim. Nihayet o oldu. Çok büyük bir başarı benim için. Yani böyle bir Minecraft'a sahipken.
Benim için büyük başarı yani. Şöyle. Şuralar redstone. Yanlış hatırlamıyorsam. Sonra bundan sonra bir tane, toplam 9 tane redstone repeater olacak arkadaşlar. Şuradan bir, buradan bir tane, kaç oldu? 2, 6 tane oldu. Şöyle. Şöyle. Ha, doğru oluyor mu? Tamam. 3 tane de buraya gelecek. Yanlış hatırlamıyorsam 1, 2, 3 buraya gelecek. Şöyleydi arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Şuraya bir repeater daha koyacağız. Buraya bir tane daha. Ve şöylece şurayı da ya bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar tuzağı çalıştıracağım. İnşallah başarılı olur. Benimki çok yavaş, o yüzden hani videoyu bir daha çekebilirim. Bastığımda bakalım. Gördüğünüz gibi bir TNT havai fişeğimiz oldu. Bugün zombi tuzağıyla TNT havai fişeğini gösterdim arkadaşlar. Bir sonraki videoda bir takım bazı yenilikleri göstereceğim. Beni izlediyseniz teşekkür ediyorum. Oyun ve Egemen iyi günler diler.